Sevgili dostlar, bir seminerde olduğunuzu düşünün. Sahnede bir konuşmacı var ve siz de onu dinliyorsunuz ama sıkılıyorsunuz. Geçmişte ben böyle bir seminere katılmıştım. Seminere girdim ama bir kuralı varmış, onu bilmiyordum. Giren çıkamıyormuş. Sonuna kadar kalma zorunluluğu varmış. Tabii bu kuralı bilseydim girmeden önce iki kez düşünebilirdim ama kuralı bilmiyordum ve seminere girmiş bulundum. Ve de kuralı orada öğrendim. Anlatılanlar ilgimi çekseydi sorun yoktu. Anlatılanlar hiç ilgimi çekmedi ve ileri derecede sıkılmaya başladım. Einstein'ın kulakları çınlasın. Zaman o kadar izafiydi ki akmak bilmedi, geçmek bilmedi. İşkence gibi bir saatti benim için o bir saat. Böyle anlar yaşamışsınızdır. Zaman bir türlü geçmez, bir türlü akmaz, çok sıkılırsınız. Ya da verdiğim örneği hayal edin. Seminerdesiniz, anlatılanlar ilginizi çekmiyor ve sıkılıyorsunuz. Soru, niçin sıkılıyorsunuz? Ya da bunu daha genel soralım. İnsan niçin sıkılır? Aslında cevabı çok açık. O sahnede anlatılanlar ilginizi çekmediği için sıkılırsınız. O konuşulanlar sizde merak uyandırmıyordur. Orada bahsedilen konular heyecanınızı ve coşkunuzu artırmıyordur. Ve dolayısıyla da o konuşmanın sizin için bir anlamı yoktur. Bir şey ilginizi çekmiyorsa, sizde merak uyandırmıyorsa, heyecanınızı, coşkunuzu artırmıyorsa o şey anlamını yitirmeye başlar. Ve anlamın gittiği yerde de sıkılmaya başlarsınız. Diyelim ki para kazanmak sizin için çok anlamlı. O zaman para kazanma uğrunda yürüdüğünüz yollarda sıkılmazsınız. Çok fazla sıkılmazsınız. Arada sırada sıkılabilirsiniz ama çok fazla sıkılmazsınız. Çünkü para kazanmak anlamlı sizin için. Ve sizi paraya götüren yollarda yürüyorsunuz. Sıkılmazsınız. Şöhretli olmak, alkışlanmak, pof poflanmak sizin için çok anlamlıysa şöhret olma uğrunda yürüdüğünüz yollarda çok fazla sıkılmazsınız. Beğenilmek sizin için çok anlamlıysa beğenilmek uğruna sınırları zorlarsınız. Bir şey sizin için anlamlıysa sizi o şeye götüren yolda sıkılmazsınız çok fazla. Peki bir şey soracağım. Para anlamını kaybederse ne olur? Şöhretli olmak, alkışlanmak artık sizde hiçbir şey ifade etmezse ne olur? Beğenilmek anlamını kaybederse ne olur? Yani şunu demek istiyorum. Anlamlı bulduğunuz şeyler bir gün anlamını kaybederse buna nasıl bir tepki verirsiniz? Hayat heyecanlı ve coşkusunu kaybettiğinde bu durumla nasıl yüzleşirsiniz? Dediğim bu durumları iliklerine kadar yaşamış bir insandan bahsetmiştim size. Lev Tolstoy'dan. elli yaşına kadar anlamlı bulduğu şeyler vardı Tolstoy'un hayatında. Anlamlı bulduğu konular vardı ve o anlamlı konular sayesinde çok fazla sıkılmıyordu. Hayatının bir heyecanı, coşkusu vardı. Ve elli yaşına geldiğinde Anlamlı bulduğu her şey anlamını yitirmeye başladı. Hayat coşkusunu ve heyecanını kaybetmeye başladı Tolstoy'un hayatında. Ve Tolstoy elli yaşından sonra çok ciddi varoluşsal depresyonlar yaşamaya başladı. Anlam krizleri yaşamaya başladı. Çok zorlu bir otuz yıl başladı Tolstoy'un hayatında. Peki Tolstoy bu duruma nasıl bir tepki verdi? Anlamlı bulduğu şeyler anlamını yitirdiğinde buna nasıl bir tepki verdi? Bir kere bu duygularla yüzleşti, kaçmadı, kaçınmadı, onları sümen altı etmedi. Anlamsızlık konusuyla yüzleşti. Hayat şu an benim için anlamlı değil cümlesini kurmaktan korkmadı. Hayat benim için heyecanını yitirdi demekten çekinmedi. Anlamlı bulduğum şeyler şu an bana anlamsız geliyor demekten korkmadı. Bir kere bunlarla yüzleşti, bunları dile getirdi, bunları söylemekten hiç çekinmedi. Ama bir şey daha yaptı. Aramaya hep devam etti. Yolculuğunu hep sürdürdü. Anlamsız hayata anlam katmaya çalıştı. otuz yıllık bir anlam arayışı yolculuğu yaşadı. Kah düştü, kah kalktı, rüzgarlarda savruldu, anlamsızlığı yaşadığı demlerde çok zorlandı, çok acı çekti, çok fırtınalı dönemler yaşadı. Hayat coşkusunu kaybettiği yerde hayatı sürdürmek çok zor oldu onun için ama bir şekilde sürdürdü ve hep anlam aramaya, yolculuğa, yürüyüşe devam etti. Anlamını buldu mu bulmadı mı? Bu sorunun hiçbir önemi yok. Önemli olan aramaktı. O aramaya devam etti. Önemli olan yolda olmaktı. O yolculuğu sürdürdü. Önemli olan yürümekti. O hep yürümeye devam etti. Bir adımını diğerinin önüne koyarak. Hayat kah coşkusunu kaybetti, kah coşku tekrar geldi. Heyecanı kimi zamanlarda çok azaldı, kimi zamanlarda arttı. Okumadığı yazarları okudu, çeşitli dinleri araştırdı, çeşitli akımlara baktı, köylülerle konuştu, din adamlarıyla konuştu ve kendince bir anlam arayışı yolculuğu sürdürdü Lev Tolstoy. otuz yıl çok fırtınalı bir hayat yaşadı. Bu konuyu bir videoda anlatmıştım, belki izlemişsinizdir. Orada da demiştim, Tolstoy'un anlamını bulup bulmaması önemli değil ama o savruluşları, o insani halleri o kadar kıymetlidir ki, o kadar değerlidir ki. Evet, Tolstoy varoluşsal depresyonu yaşadı, onunla yüzleşti ama anlamını aramaktan da hiçbir zaman vazgeçmedi. Anlamlı bulduğu şeyler anlamını kaybettiğinde buna böyle bir tepki verdi. Peki siz nasıl bir tepki verirdiniz? Anlamlı bulduğunuz şeyler bir gün anlamını kaybetmişse burada nasıl davranırdınız? Hayat heyecanlı ve coşkusunu kaybettiği yerde buna nasıl bir tepki verirdiniz? Cevaplarınızı çok merak ediyorum. Ve ben kendimce bu soruya cevap veren insanları üç kategoriye ayırdım. Size onları aktaracağım. Birinci kategoridekiler Anlamlı bulduğu şeyler anlamsızlaştığında buna tepki verenleri konuşuyoruz. Üç kategori halinde anlatacağım size. Birinci kategoridekiler Tolstoy gibi olanlar. Evet, Tolstoy gibi olanlar. O anlam krizlerini yaşamaktan korkmayanlar. Anlamlı buldukları şeyler anlamını yitirdiğinde bunu söylemekten çekinmeyenler. O varoluşsal depresyonun acısını taşımayı bilenler, göğüsleyenler korkmuyorlar. Yaşıyorlar. Bazen canlarını çok acıtıyor ama yaşıyorlar. Yüzleşiyorlar ama Tolstoy gibi de yapıyorlar. Aramaya devam ediyorlar. Anlamsız hayata anlam katma çabalarını hep sürdürüyorlar. Yolculuk hep devam ediyor. Okuyorlar, araştırıyorlar. Yeni heyecanlar, yeni coşkular bulmaya çalışıyorlar. Ama şunu kabul ediyorlar. Hayat yer yer coşkusunu kaybediyor, yer yer coşkusu geliyor. Bunu kabulleniyorlar. Benim hayatımda da böyle, sizin hayatınızda da böyledir. Bazen coşku çok azalır. Ve o coşkunun azaldığı yerlerde kendime diyorum ki Ömer, hayatının bu dönemi demek ki böyle coşkusuz bir dönem olacak. Yapabileceğin bir şey yok. Bu dönemi de böyle yaşayacaksın. Bu dönem yolculuğu coşkusuz sürdüreceksin Ömer. Coşkunun geleceği zamanı bekleyeceksin. Kimi zamanlarda heyecanımı kaybediyorum. Ve diyorum ki bu dönem demek ki benim için heyecansız geçecek. Yapabileceğim bir şey yok. Varoluş sancıları yaşadığım zamanlar var. Sizin de var. Aklıma hayatın çok anlamsız olduğu ile ilgili düşünceler geliyor. Bazen kendime diyorum ki bu kadar debdebe niye? Bunları söylüyorum ama işime de gidiyorum. Siz de bunu yapıyorsunuz. Akşama kadar verimli çalışıyorsunuz. Akşam otobüse biniyorsunuz. Cama başınızı yaslıyorsunuz. Yağmuru seyrederken hayat ne kadar da anlamsız diyorsunuz. Yaşıyorsunuz o varoluş sancılarını. Yaşıyoruz. Birinci gruptakiler böyle tepki veriyor. Yani hayatın anlamsızlığı konularından kaçmıyorlar. Varoluşsal depresyonları da yaşıyorlar. Canlarını çok acıtsa da ama yine de yolculuklarına hep devam ediyorlar. Pes etmiyorlar, vazgeçmiyorlar. Anlamsız hayata anlam katma çabaları hep devam ediyor. Çeşitli okumalar yapıyorlar, çeşitli araştırmalar yapıyorlar. Tolstoy gibi savrula savrula, düşe kalka yolculuklarını sürdürüyorlar. İkinci gruptakiler anlamlarına hiç şüphe, anlamlarında şüpheye yer vermeyenler. Şunu demek istiyorum. Mesela para bir insan için anlamlı diyelim ve para kazanma uğrunda yaptığı işlerde gayet motivasyonlu, heyecanlı ve coşkulu. Ve bir hedefi var. on milyon T L kazanacağım diyor. Ve onu o paraya götüren yolda yürürken hayat güzelce geçiyor. Coşkulu, heyecanlı, motivasyonlu. Ve diyelim ki on milyon T L'ye ulaştı. Orada bir boşluk yaşayabiliyor.
Hani hedefime ulaştım, şimdi ne yapacağım gibi bir boşluk yaşayabiliyor. İşte o boşlukta anlam krizleri devreye girebilir. Ama işte bu kişiler, bu kategorideki kişiler o anlam krizlerine hayatlarına hiç yer vermiyorlar. Varoluş konularına hiç yer vermiyorlar. Hızlı bir şekilde yeni bir hedef belirliyorlar. Şimdiki hedefim yirmi milyon T L ve de yine coşkulu, heyecanlı bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. bir milyon takipçi hedefim vardı, ulaştım. Şimdiki hedefim iki milyon, sonraki hedefim dört milyon. Yani bu kategorideki insanlar varoluş sancılarıyla, anlamsızlık krizleriyle uğraşmak istemiyorlar ve kendilerine yeni yeni hedefler belirleyerek yolculuklarını sürdürüyorlar. Geçelim üçüncü kategoridekilere. Bu kategori biraz dikkatinizi çekebilir. İlginç bir kategori gelebilir size. Nevroz yaratanlar. Yani psikolojik sorunlar üretenler. Psikolojik sorunlarla anlamsız hayata anlam katmaya çalışanlar. Sevgili dostlar, ben çoğu zaman söylerim. Derim ki nevrozlar, psikolojik rahatsızlıklar anlamsız hayata anlam katma çabalarıdır aslında. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi benim kapı ile ilgili bir takıntım yoktur diyelim. Kapı benim için normal bir şey, yani hiç umurumda bile olmayan bir şey. Kapatıp gidiyorum, eve gelince açıyorum, giriyorum. Bir gün kapı ile ilgili bir takıntı başlattım hayatımda. İşte diyorum ki acaba açık mı kaldı, kapalı mı kaldı? İşte eve hırsız mı girer, işte, işte bir şeyleri mi götürür? Ve başlıyorum kapıyı kontrol etmeye. Kapı ile ilgili bir takıntım var artık. Kapı ile ilgili bir nevrozum var. Kapıyı kontrol ediyorum, kapandı mı kapanmadı mı? Ve emin olana kadar kontrol ediyorum artık. Böyle ritüeller yapıyorum, çeşitli davranışlar yapıyorum. İşte şöyle kontrol edeceğim, böyle kontrol edeceğim. Fotoğraf çekiyorum belki, bir şeyler yapıyorum. Ve de emin oluyorum bir noktada. Bakın emin ol, oluncaya kadar kontrol çabalarım var ve bir noktada emin olma var. Heh, şimdi eminim. Kapı kapandı. Ve o emin olma noktasında da aslında biraz da şunu garantiliyorum kendimce. Eve hırsız girmesinin önüne geçmiş gibi hissediyorum kendimce. Bakın bir anlam yarattım ben artık. Kapı ile ilgili bir anlamım var, bir görevim var artık benim. Kapıyı olabildiğince fazla kontrol etmek, kapandığından emin olmak ve bu eminlikle beraber hırsızın eve girmesinin önüne geçmek. Bir anlam gibi bu. Kendime sanki bir amaç edindim artık hayatta. Anlamsız hayata sanki bir anlam katmaya çalıştım. Nevrozlar çoğu zaman yalancı anlamlardır, yalancı hazlardır, yalancı mutluluklardır. Şimdi kapı kapandı mı kapanmadı mı diye bir ikilemin içindeyken mutsuzum, kaygılıyım. Bakın bir kaygı yarattım. Sonra kapandığından emin oluyorum bir şeyler yaparak mutlu oluyorum, bir haz yaşıyorum. Ve de kapandığından emin olduğum için artık hırsız da girmeyecek diyorum. Bakın bir de anlam, yalancı bir anlam.
Hepsini bir arada yaşadığım bir sistem oluşturdum ve sanki hayatta artık benim bir amacım var. Kapı artık benim için önemli bir şeye dönüştü. Nur topu gibi bir anlamım var sanki artık. Görünürde bir nevrozum var ama altta sanki bir anlamım var. Ve bununla bir anlam katmaya çalışırken hayata belki de anlamsızlıkla yüzleşmemiş oluyorum. Belki de varoluş sancıları yaşamamış oluyorum bununla uğraşırken. Kapı kapandı mı kapanmadığıyla uğraşırken alttaki o anlamsızlık krizleriyle veya başka sorunlarla da belki uğraşmamış oluyorum. İşte hastalıkla ilgili bir nevroz başlattım. İşte hastalık bulaşmasın diye bir takım şeyler yapıyorum kendime. Bir takım takıntılarım var. Böyle çeşitli ritüellerim var. İşte oraya dokunmuyorum, onunla tokalaşmıyorum, elimi şöyle yıkıyorum. Bir, bir şey var artık hayatımda. Artık sanki hayatımda bir amacım var. Kendime hastalık bulaştırmamalıyım. Ve akşama kadar bir sürü böyle takıntılı şey yapıyorum. Ve akşam geliyorum. Bugün de kendime hastalık bulaştırmadım anneciğim. Sanki bugün de bir amacı yerine getirdim. Bir hedefim vardı. Hastalık artık bir hedefim var, bir amacım var sanki artık hayatta. Kendime hastalık bulaştırmamalıyım gibi bir amacım var. Bir hedefim, bir anlamım. Ve akşam geldiğimde sanki o amacımı yerine getirmiş gibi bir haz yaşıyorum. Bugün de kendime hastalık bulaştırmadım anneciğim. Bugün de günah işlemedim anneciğim. Bugün de hiç kimsenin kalbini kırmadım anneciğim. Bugün de hiç kimseye zarar vermedim anneciğim. Çeşitli nevrozlarım var, takıntılarım var. Ve de sanki bunlarla bir anlam yaratıyorum kendime. Kendime bir görev biçiyorum. İşe yarıyormuş gibi hissediyorum. İşte kapının kapandığından emin olup hırsızın girmesinin önüne geçtim ya. Sanki işe yarıyormuşum gibi, bir görev yerine getiriyormuşum gibi, bir anlamım varmış gibi. Kurban psikolojisi de böyledir. Mesela kurban psikolojisinden çıkmak istemez bazı insanlar. Kurban psikolojisinde bir anlam vardır en azından. Çünkü orada en azından suçlayacağı bir geçmişi vardır, suçlayacağı insanlar vardır. Kurban psikolojisinden çıkınca ne yapacaksınız? Kimseyi suçlamadığınız bir şeyde hayatın sorumluluğunu aldığınızda ne yapacaksınız? O yüzden bazı insanlar kurban psikolojisinden çıkmak istemez. Orada en azından bir sorunla uğraşıyor. İşte kızdığı, küfrettiği bir şeyler var en azından. Geçmişi var mesela. Geçmişiyle sürekli kavgalı mesela. Bir anlam orada. En azından uğraştığı bir şey var. Geçmişi halledersem, kurban psikolojisinden çıkarsam ne yapacağım? İnanın bazı insanlar bilinçaltlarında böyle düşünürler ve psikolojik sorunlarından kurtulmak istemezler aslında. Çünkü orada bir anlam yaratmışlardır. Ve o anlamla kendilerince uğraşmak isterler. Mesela ölüm takıntısı yaşıyorsunuz diyelim. Öldüm mü ölmedim mi? Akşama kadar bir sürü böyle ritüeliniz var. Aman ölmedim, aman şöyle. Ve akşam geliyorsunuz, bugün de ölmedim. Kendinize bugün de ölmediğinizi ispatlıyorsunuz. Bugün de ölmedim anneciğim. Kime neyi ispatlıyorum? Neyi amaçlıyorum? Bu amacım olamaz benim, bu anlamım olamaz. Ben kendime yalancı anlamlar mı yaratıyorum? Ben kendime sahte mutluluklar mı yaratıyorum? Sahte hazlar mı yaratıyorum acaba?
Aşık olmuşsanız ve de aşkınıza kavuşamamışsanız bu da sizin için bir anlam olabilir ve ömür boyu da sürebilir. Hayat bana sevdiğimi vermedi dersiniz. Bakın bir anlam size. Tutunduğunuz bir şey var en azından. Hayatınız boyunca artık buna tutunabilirsiniz. Hayat bana aşkı verdi ama kavuşmayı vermedi. Onunla evlenseydim her şey çok farklı olabilirdi. Bakın bir anlam var burada. En azından bir sorun var. Yani dile getirdiğiniz, tutunduğunuz bir şey var en azından. Onlar olmasa ne yapacaksınız? Nevrozlar bittiğinde ne yapacaksınız? Benim çok sevgili bir dostum, çok severim kendisine, selamlarımı iletiyorum. Çok değerli bir insandır. Bana bir gün şunu söyledi. Ömer, ben dedi yıllarca nevrozlarımı aşmaya çalıştım. Hayatta benim bir amacım vardı. Psikolojik sorunlarımı aşmak, takıntılarımı aşmak, nevrozlarımı aşmak. Ömer, aştım o sorunları dedi. Nevrozlarımı aştım, takıntılarımı yendim. Ama dedi Ömer, orada bir boşluk yaşadım. Ve ben kendime dedim ki şimdi ben ne yapacağım? Tamam bak hep hayat boyu sıkıntılarımı aşmak da hedefim. Aştım. Şimdi ne yapacağım? Yoksa Ömer ben yeni tık- takıntılar mı yaratacağım dedi. Yoksa ben yeni nevrozlar, yeni endişeler mi yaratacağım şimdi bu boşlukta? Şimdi ben ne yapacağım dedi. Benim çok değerli bir başka dostum da dedi ki nevrozlarımdan kurtulmak istiyorum ama kurtulmaktan da korkuyorum. Çünkü nevrozlarımdan kurtulduğumda hayatın anlamsızlığı ile ilgili sorunlar başlıyor. Hayat çok boşmuş gibi düşünceler geliyor zihnime. En azından kapıyla uğraşmak daha iyi. Diğeri çok zorluyor beni dedi. İşte Tolstoy'un yaşadığı o varoluş sancıları. Hayat çok mu boş, her şey çok mu anlamsız? Ömer dedi bunlarla uğraşmak beni çok zorluyor. Ben en azından kapıyla uğraşıyorum. Kapattım mı kapatmadım mı? Onunla uğraşırken de varoluş sorunları en azından zihnime gelmemiş oluyor dedi. Evet sevgili dostlar, kimi zaman nevrozlar, kimi zaman o kurban psikolojisi, o karşılıksız aşklar, tutunduğumuz sahte anlamlar olabiliyor. Anlamsız hayata anlam katma çabalarımız olabiliyor. Bazen ben insanlara diyorum ki sorunumdan kurtulmak istiyorum diyenlere, emin misin? İki kez düşün diyorum. Sorunundan kurtulduğunda onun yerine ne koyacaksın? Çünkü orada varoluş sorunları başlayacak. Anlamsızlık başlayacak ve orada bir anlam yaratman gerekecek. Bir anlam inşa etmen gerekecek. O kadar zor konulardır ki Tolstoy elli yaşında yaşadı bunu. otuz yıl o sancılarla yaşadı. Ömrü boyunca bu sancılarla yaşadı. Ben bu sancılarla yaşayan insanlarla karşılaşıyorum. Varoluş sorunları o kadar zordur ki. Ve orada bir anlam yaratma çabası, hayatın sorumluluğunu alma çabası, bunlar o kadar zordur ki. Özgürlük dünyanın en zor duygusudur.
Onu üst, özgürüm demek ve bir anlam yaratmak, sorumluluğu almak çok zor konulardır. Ve işte bazen kimi insanlar, üçüncü kategoride bahsettiğim kimi insanlar da nevrozlarla kendilerine sahte anlamlar yaratabiliyorlar. Bunu ben de yapabilirim. Siz de yapıyor olabilirsiniz. Yakınızda tanıdığınız biri de yapıyor olabilir. Ben bu konuları düşünürken kendi hayatımda yarattığım sahte nevrozları da buldum. Herkesin hayatında nevrozlar vardır. Kimi nevrozları hayatımda niye yarattığımı keşfettim. Kendimce bir anlam katmaya çalışmışım onlarla hayata. Onlarla uğraşırken sanki böyle önemli biriymişim gibi hissetmek istemişim. Bunları fark ettim ben kendi hayatımda da. Siz de bir kendi hayatınıza bakın bakalım. Nevrozlar sizin hayatınızda neye hizmet ediyor? Kapıyı kapattım mı kapatmadığım mı kontrol ederken, orada kapandığından emin olup içeri hırsız girmeyecek gibi böyle bir işe yarar duygu hissederken aslında arkada başka şeylerden mi saklanıyorsunuz? Başka şeylerden mi kaçıyorsunuz? Anlamsızlık krizlerinden mi? Varoluş sancılarından mı? Ya da ne bileyim yüzleşmediğiniz başka konulardan mı? Evet sevgili dostlar, bu videoda biraz bunları konuşalım istedim. Anlamlı bulduğunuz hayat bir gün anlamını kaybettiğinde buna nasıl bir tepki verirdiniz? Çok merak ediyorum cevabınızı. Ben kendimce üç kategoride buna insanların nasıl tepki verdiğini anlattım. Belki de sizin kendinize özel, daha güzel düşünceleriniz de vardır. Benim düşüncelerimden daha güzel düşünceleriniz vardır. Onları da paylaşırsanız seviniriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.